Geleceğimizin aydınlığı kıymetli öğrencilerime merhaba. Pusulamız Merak üç serisinde sizlerden gelen soruları yanıtlıyorum. İlk sorumuz, yılanın derisi sayesinde zarar görmeden sürünmesi sürtünmenin yararlarından mıdır? yedinci sınıfta ve beşinci sınıfta öğrendiğiniz gibi sürtünmenin yararları ve zararları vardı. Örneğin sürtünme olmasa kalemle kağıda yazı yazamazdık. Örneğin sürtünme olmasa eşyalarımız eskimezdi. Burada sürtünme olmasaydı yılan yerde sürünüp bir yerlere ulaşamazdı. Bu sürtünmenin yararlarındandır. Yılanın derisi yılanı sürtünmenin olumsuz etkilerinden korur. Bu yılanın derisinin faydasıdır. Zaten yılanlar da genellikle sık sık deri değişimi yaparlar. Oldukça güzel bir soru. Deri değişimiyle kendi bedenlerini korurlar, yeni bir deriye kavuşurlar. Evet, geçiyoruz sıradaki soruya. Uçaklar kanatları sayesinde hava direncini yenebilir mi? Hava direnci uçakların hem uçmasını zorlaştıran hem de havada kalmasını kolaylaştıran bir etkiye sahiptir. Kanatlarının altına havayı alırlar. Bu sayede uçarlar. Aynı zamanda kanatlarının havayı kesip geçen de bir etkisi vardır. Sıradaki sorumuz, kinetik enerji sürtünme sonucunda ısıya dönüşmeseydi neler olurdu? Doğada enerji sürekli değişim halindedir, dönüşüm halindedir. Potansiyel enerji kinetik enerjiye, kinetik enerji ısı enerjisine dönüşür. Eğer bu dönüşümün bir yerinde eksiklik kalsaydı enerji o cisim üzerine depolanır ve bu o cisme zarar verirdi. Ve enerji dönüşümü engelleneceği için doğadaki düzen belli ölçüde bozulurdu diyebiliriz. Sıradaki sorumuzda hareket halindeki bir cismin sahip olduğu kinetik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşüyor. Evet, biraz önce de belirttiğimiz gibi hareket halindeyse bir cisim ve temas varsa bu harekette, ki temassız bir yer yok genellikle yeryüzünde, kinetik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Hareketli bir cismin kinetik enerjisinin enerjisini azaltacağından toplam enerji kayba neden olur mu? Evet, ısı enerjisinden bahsediliyor bu soruda. Isı enerjisi hareketli cismin kinetik enerjisini azaltır. Bu durumda toplam enerjiye azalmasına sebep olur. Bence dönem içerisinde bu soruları cevaplamıştık ama öncesinde bir merak oluşmuş. Oradan gelen sorular. Evet, geçtik sıradaki soruya. X ve Y kromozomları arasında parça değişimi olur mu? Bildiğiniz üzere mayoz bölünmede, mayoz bölünmede parça değişimi oluyordu. Bu parça değişimi sayesinde bizler çeşit çeşit ve diğer canlılar çeşit çeşit oluyordu.
İnsanoğlunun vücudunda kırk altı kromozom var. kırk dördü vücut kromozomu, ikisi eşey kromozomu. Kızlarda X X, erkeklerde X Y şeklinde. X Y kromozomlarının şekilleri birbirinden farklıdır. Bu şekillerindeki farklılık acaba onların arasında parça değişimi oluyor mu sorusunu akla getiriyor. Evet oluyor. Bu sayede çeşitlilik meydana geliyor. Geldik diğer bir soruya. Ee, elektronlar nasıl hareket ediyor diye bir soru gelmiş. Atom cansızsa elektronlar nasıl hareket ediyor sorunun tamamı. Atom cansız, hareket etmek demek her zaman bir nesnenin, bir cismin canlı olduğu anlamına gelmez. Örneğin arabalar hareket ediyor ama bu onların canlı olduğu anlamına geliyor mu? Hayır. Peki nasıl hareket ediyorlar? Enerji sayesinde. Aynı şekilde elektronların enerjisi var ve bu sayede atomun etrafında fır fır hareket ediyorlar. Hatta bu hareket öyle bir hareket ki aynı anda konumlarını ve hızlarını tespit etmemizi engelliyor. Pusulası merak olanlara selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça ve bilimle kalın.